Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah.
Evet, Keleş Çiftliği neler ise merhabalar.
<laughs> Bugün babamla beraber arkadaşlar görüyorsunuz haç karmaya başladık. Ee, arkada direklerimizi görüyorsunuz.
Şimdi işini bıraktık, müteahhitliğe başladık.
Evet, keçi işini bıraktık, müteahhitliğe devam he baba.
Evet.
Bugün e, işte arkadaşlar daha önceki bir videomuzda söylemiştim. Oğlaklar için yer yapıyor, yer yapacağız, ayıracağız işte. Onlara da e, Balıkesir, Bursa yöresinin deyimiyle saye yapacağız. Bizim buranın deyimiyle salak yapacağız. E, hayvanlar böyle yaz gününde rahat rahat hem güneşten faydalansın hem temiz havadan faydalansınlar diye. Baba yeter istersen fazla atma. Bak açıldı rengi. Biraz çimentosu bol olsun ki sağlam olsun. Şöyle kamerayı çevireyim arkadaşlar. Ee, beton direklerimizi, beton direklerimizi diyorum. Direklerimizi diktik. Altlarına beton döküyoruz. Onlardan biraz bahsedeceğiz. Keçilerden bugün bahsedeceğiz videonun devamında. Yine hem görsel hem güzel bilgilerin olduğu videolar olacak. Video olacak arkadaşlar. İyi seyirler bakalım şimdilik. Ay maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci direğimizin de betonunu atıyoruz arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz ben kısa bir böyle bir video çekeceğim. Ardından tabii ki de babaya yardım edeceğiz.
Doldur bakalım.
Direğimizin falan terazisini almak için. Ee, bu şekilde direklerimizi arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir yirmi yirmi beş santim derinlikte kazdık. İpimizi çektik. İpe uyarak, direkler arasında ipe uyarak şu direğin etrafının taşlarını yapmadık ama biraz bu derin oldu. Ee, bu şekilde böyle tahta direklerimizi ayarlayıp arkadaşlar altlarına böyle mıcırlı bir beton hazırladık. Bu beton vasıtasıyla direklerin sağlam olmasını ümit ediyoruz. Mesela bu direğimizin boyu kısa ama arkadaşlar bunu şöyle şuradan görüyorsunuz, bu yarılmış. Bunu buradan şöyle şuraya kadar falan keseceğiz. Ee, şuradan şöyle kesip buraya bir ek yapacağız. Yani bir buçuk iki metreye yükselteceğiz nasip olursa. Ya elimizdeki yine nerede böyle eski işe yaramaz tahta varsa dedik ki değerlendirelim. Hem dedik burada hayvanlara bir böyle bir yaklaşık bir yüz metrekare falan bir yer oluyor. <coughs> Hemen geliyorum babam. Hem yüz metrekare falan bir alan oluyor, açık alan olur dedik. Hem de dedik yani şurada dikmiş olduğumuz dut ağaçlarımız var. Onlara zarar vermezler diye düşündük. Bakalım böyle bir şeyler yapıyoruz. Hele bir direklerimizin betonunu atalım, videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, direklerin betonlama işlemi bitti. Bakalım şöyle. Diplerine güzel bol çimentolu, iri mıcırlı. Tarlamızdaki, arazimizdeki büyük büyük taşlardan da dibine öyle sabitleme yaptık. Yani maşallah gayet güzel oldu, biz beğendik ama bakalım hayırlısı, bizim beğenmemiz yeterli değil tabi, sağlam olması önemli bir şey. İnşallah şöyle Güzel sağlam bir şey olursa tam şu ikisinin arasına da, şu iki direğin arasına da, şu direkle şu direğin arasına da kapı yapacağız. iki metre genişlikte ona göre ayarladık. Ee, şuradaki direği biraz, baba şunu biraz böyle meyilli yaptım, yatımlı yaptım. Çünkü niye? O direğin arkasına bir de dayama yapacağız tel bağlarken. O da ona göre dayanacak. Ee, hem de terazide duracak. Yani hani kapıda öne doğru ağdırmamış olacak. Tel çektirdiğimizde he?
Daha gel. Daha gel.
Ya onun arası daha geniş ama e, kapıyı ora diye düşündük. O yüzden şu demir şey beton direğe yaptık. O ikisinin arası iki buçuk. Şunun arası iki metre.
Hayır.
Şu direklerle şu direklerin arası hep aynı bak. Öbürleri ikişer buçuk metre de bu iki metre. İki metre yeter baba bize yani, hani düzeni fazla bozmaya gerek yok. Uzun direklerimiz falan var efendim.
Benim Mercedes sığsın yeter.
Tabii canım, bizim arabayla bile şöyle bakayım da belki girebiliriz yani. Arabayla gireriz de aynaları, aynaları değer.
Şuradan girelim.
Gerek yok ya, kapıyı oraya yaparız. Şöyle direklerimizin uzunları var arkadaşlar. Onlar da bütün her işimiz bittikten sonra keseceğiz. Allah nasip ederse. Baba şu gölgeliği de tam şuraya düşünüyorum. Üstünü diyorum.
Geleceğim.
Öyle mi yapacağız?
Tabii ki yani bak şu güneş geldi ya.
E kapının üstü nasıl olacak? Buraya nereye bağlayacağız?
Direklere bağlayacağım.
Yok, tamam da şurayı nereye bağlayacağım burayı?
Üstüne iki ortaya da bir tane bir şey de atarız.
Baba bura kapı olacak ya, buradan nasıl olacak? Ben de diyorum ki şuradan şöyle yaparsak daha iyi olacak. Daha geniş alanda olmuş olacak yani.
Güneş bu yanda ya. Gölge bu tarafa gelir.
Neyse bakalım hayırlısı. Yani bugünkü çalışmalarımız da bu yöndeydi arkadaşlar. Yarın bir günde bunlar kuruduktan sonra nasip olursa güzelce bir e, tellerini çekeceğiz. Allah nasip ederse. Bugün şimdi bakalım keçilerin sağımına gireceğiz. Videolarımız ufak tefek devam ediyor bakalım arkadaşlar. İyi seyirler, görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrar merhaba. Direkleri diktik, hallettik, bitirdik. Sıra keçilerimizin akşam sağımına geldi. Ee, şöyle ki değerli dostlar, maşallah diyelim. Tabi Rabbim herkesin malına nazarlardan korusun maşallah. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu saatte sağım yapıyoruz ki niye? Hayvanlar hani e, gün içinde sağım yaptığımız zaman hem sütün bozulma riski yüksek, hem de hayvanları sıkıntıya koyuyor. Şu manada sıkıntıya koyuyor. Sizinle zaten önümüzdeki günlerde onu da paylaşacağım. Mesela keçilerimizden bir tanesi çok güzel süt veriyordu. Ama e, hayvanın meme delikleri bayağı açık olduğu için biz ne kadar tedbir alsak da hayvanın göğsü bir şekilde mastit de değil daha ilerisi kangrene çevirmiş. Allah muhafaza, yani Allah sizlerinkini inşallah korusun, diğer mallarımızı korusun. Şşt, kızım durun, ne yapıyorsunuz be?
Kangrene çevirmiş arkadaşlar bakteri aldığı için. Hani bunun tedbirini biz alıyorduk, sizlere de anlatıyorduk ama işte sağımdan sonra hayvanlar ya yayılıma ya yem verip işte ayakta tutmaya çalışıyoruz falan diye. Demek ki onun olacağı varmış. Çok fazla bir şşt, çok fazla bir böyle bir e, etkisi olmamış o hayvan için. Çok şükür başka hayvanlarda öyle bir sıkıntımız yok fakat hayvanımızın birisinde öyle bir sıkıntı oldu. O yüzden yani akşam sağımı yapıyoruz ki arkadaşlar. Şimdi biraz sonra da Allah nasip ederse birlikte yayılıma çıkacağız, göreceğiniz. Videomuzu orada devam edeceğiz. Ben şu süt sağımı bitenleri bir değiştireyim. Videoyu ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, araziye çıktık bakalım. Bahsettiğim keçim bu arkadaşlar. Göğsünü görebiliyorsunuzdur. Göğsün yarısı pembe, yarısı siyah. Ee, göğüslerini çeke çeke zaten yürüyor. Ya maşallah hayvan çok güzel sütlüydü arkadaşlar da. Biraz bizim <clears throat> yani dikkatsizliğimiz mi diyelim. Nasibimiz de varmış arkadaşlar. Şimdi hani ona da bir şey de diyemezsin. Çünkü olanın yanında ölen de olacak. Yani e, bugün veteriner arkadaşlarla da bir böyle bir istişare yaptık. Dedik ki ne yapalım ne yapalım. Sağ olsun abimizin birisi bir tedavi söyledi. Öbür kardeşimiz başka bir şey söyledi. Öbür abimiz başka bir şey söyledi. Bilgilerin hepsini bir harmanladık. Dedik ki biz bu hayvanı hani yani içim el vermedi kesip de et olarak tüketmeye. Hem de riskli bir şey arkadaşlar. Şimdi şöyle şu manada riskli bir şey. Antibiyotik verdiğimiz için ya tamam kızartmada haşlama etteki gibi bir zararı yok diyorlar. Bu ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır. Bilimsel olarak böyle bir şey var mıdır, yok mudur? Orasını çok bilemeyiz ama hani zarar görmedik diyor adam yıllardan beri hayvancı. Ama öbür mesela veteriner başka bir abiyle görüştük. O da diyor ki kardeşim vücudunda diyor antibiyotik birikir insanın. Hani ilerleyen zamanlarda belki problemi yapar. O yüzden <coughs> hani işin aslı biraz da düşündüm. Ya hayvanın yani e, tabii ki de süreci sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bunu şeffaflık namına böyle anlatıyorum. Bütün her şeyi düzgünce anlattığım gibi. Bunu da anlatıyorum. İleride nasıl bir tedavi uyguladığımı da size tarif edeceğim. Ee, tedavinin nasıl sonuçlandığını da tarif edeceğim. Şu anda hani kafanızı karıştırıp fazla da bir şeylerden detay da vermek istemiyorum. Çünkü çok sıkıntılı bir durum olacağı açık. Hayvan zaten damızlık olmayacak. Bu saatten sonra zaten hani ondan süt verimi beklentimiz kalmadı ama ee, bakalım hayırlısı. Süreci biraz anlatırız. Ee, şu anda da keçilerimle beraber arkadaşlar sütü sağımı yaptık. Göğüslerin hepsi küçüldü gördünüz. <laughs> Maşallah çok şükür. Şu anda ileride güzel bir yer var. Yeşil taze otların çıktı. Şşt, kızlar hadi bakalım tempo. Arka dörtlü hadi. Gelin.
İlla işgüzarlık yapacak olanlar var işlerinde. Şimdi onlar da o dediğim gibi güzel yere götürürsem arkadaşlar, orası hem serin, akşama kadar yandılar, bunaldılar. Burası bizim burada ivecen deriz, pis bir ot. Yani elimize, ayağımıza, kolumuza, bacağımıza dolanıyor pis pis. Ayaklarım hep battı, rahatsız ediyor da. İşte şöyle keçileri şu anda gittikleri yere doğru. Bunlar da biliyorlar orayı zaten. Gel. O tarafa doğru götürüp güzelce ve yayabilirsek arkadaşlar, nasip olursa hem taze taze güzel sütler olur. Şimdi sütten de ziyade şöyle bir şey. Ya bunun bilimde açıklanan bir tarafı var mı yok mu bilmiyorum arkadaşlar ama ben kendim sahada gördüğümü sizinle paylaştığım için bunu da rahat bir şekilde anlatabiliyorum. Şşt. Kızlar. Ali dayımın bademleri bitirdiniz bademleri. Geç. Yer. İn şu dereye ya. Hah. Şşt. Şşt. Vatandaş da buraya nohut ekmiş. Nohut ekmiş ama arkadaşlar şu izleri görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Traktör lastiği izi değil arkadaşlar. Diğer izleri. Bunlar da bizim buranın sıkıntılılarının izleri. Domuzların izleri arkadaşlar. Şşş. Nohut yemeyin, nohut yemeyin, yürü. Şunları bir çevireyim. Yer. Maşallah. Nohutlar gayet güzel çıkmış komşularımızın. Yer. Kusura bakmayın, görseli biraz böyle değişik oldu ama arkadaşlar bunları bir yoluna koyana kadar biraz sıkıntı yaşayacağız. İleride güzel yeşil yerler var çünkü oralara götürmeyi düşünüyorum. Ee, onu diyordum arkadaşlar, yani hani bilimsel açıklanmış bir tarafı var mı yok mu bilmiyorum ama hayvanlar araziye çıkıp şöyle koşturuyorlar ya, acayip moral oluyor bunlara. Yani hiç ot yemeden eve gelseler bile ki hani yiyorlar, illaki yiyorlar ama hani şimdi şöyle bir şey. Ya hayvanımı ben bilmem mi ne kadar yem yedirdiğimi, ne kadar su içirdiğimi. Bir önceki gün aynı şekilde yem su veriyorum. Araziye hiç çıkartmıyorum. Hayvanın e, vermiş olduğu süt belli. Bir sonraki gün araziye çıkıp şöyle bir saat serinlikte, yani öğlen sıcağında değil de tabi. Ya da yağmurun altında çok soğukta değil ama şöyle orta halli havanın serin olduğu ikindinden sonra şöyle gölgemizin uzun, vaktimizin kısa olduğu zamanda çıkartıyoruz. Abi yani bir saatte ne otu yiyebilecek hayvan? Zaten bizim buranın otu belli, arazi belli. Yayılabileceği yer belli. Abi ertesi gün hayvan yani neredeyse iki katı süte çıkartıyor maşallah. Yani o kadarlık bir süt yemiyor zaten. Ama onun gezmesi, onun orada işte dolaşması, etmesi ona bir mutluluk veriyor.
Ben bunu aşağı yukarı her videomda arkadaşlar söylüyorum sizlere. Şimdi Saanen keçileri ee, böyle değişik hayvanlar arkadaşlar. Normal küçükbaş koyun gibi, diğer keçiler gibi falan değil. Daha duygusal, daha böyle her şeyin farkında olan hayvanlar. O yüzden böyle araziye çıkıp gezdikleri zaman emin olun stres atıyorlar. Stres attığı zaman da bize farklı bir şekilde yani e, olumlu olarak geri dönüşü oluyor. Süt olarak geri dönüşü oluyor. Oğlak olarak geri dönüşü oluyor. O yüzden mutlu keçi, mutlu işletme diyoruz. Yani e, keçilerimizin elimizden geldiği kadar mutlu olması için her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Şu anda yani mesela arazinin tam ortasında azıcık bir ot da yayılması ne gibi bir karı faydası olacak? Hiçbir faydası, karı belki yok ama e, yedikleri karnını doyurması babında. Ama gel gör ki orada onun gezmesi. İşte sosyal hayvanlar dediklerimiz dediğimiz olay bu. Yani sosyalleşiyorlar. İşte farklı bir belki de hani bizim bilmediğimiz e, bilimsel açıklanan şeyler de vardır ama hani benim bildiğim kadarıyla sadece hayvanlar gezdikleri zaman mutlu oluyor. Mutlu oldukları zaman da daha fazla verim elde edebiliyoruz. Değerli dostlar, bugün videomuz da böyle kısa olsun. Çünkü fazla bir vaktim yok. Ben de bunları güzelce biraz yayayım, gezdireyim, dolaştırayım. Hani e, bugün belki böyle biraz kısa oldu ama önümüzdeki günlerde ya şu aralar arkadaşlar kurban da yaklaştı. Malumunuz işte kesilecek kurbanlıklarımız var, gelecek misafirlerimiz var. E, gelen vatandaşlara yani tabii ki de e, herkes hani gelenlerin hepsi de aileden insanlar gibi oldu artık. Yıllardan beri alışveriş eden insanlar ama şimdi şöyle bir şey. Ee, en azından misafir olarak geliyorlar. Etrafın derli toplu olması lazım. O yüzden hani bir yıl boyunca arkadaşlar <coughs> hani çiftlik işi neticede yani hani insanlar beni hani bayanlar daha iyi anlayacaklar. yüz elli yüz altmış metrekare evin temizliği bile ne kadar zor oluyor. Biz burada e, yani dokuz on dönüm bir arazinin içini derleyip toplamaya uğraşıyoruz. İşte çıkan otlarla sürekli mücadele, hayvanların hastalığıyla mücadele, işte e, süt sağımı, peynir yapması, sütü işlemesi, müşteriye ürün götürmesi. Ya kimi zaman oluyor işte sıkıntılar oluyor müşterilere giden ürünlerle alakalı, onların işte geri dönüşleri, onların izahı, onların derlenmesi, toplanması, o arada doğum oluyor, doğumdan sonra iğnesiydi, ilacıydı falan derken hani biraz bir zaman geçiyor. Çok fazla böyle detaylı güzel videolar da çekemiyorum. Hakkınızı helal edin. Önümüzdeki günlerde yani hep önümüzdeki günlerde diyorsun Şükrü yani ne zaman bu işler düzene girecek? Yani Allah nasip ederse <laughs> İnşallah yani ee, işte kamera sistemini değiştirmeyi düşünüyorum. Mikrofon sistemini değiştirmeye uğraştık ama bir türlü mikrofondan yana yüzümüz gülmedi. Yani hani demeyin ki ya söylüyoruz işte kulak ardım ediyor bu adam acaba falan diye. Emin olun öyle bir şey yok. Mikrofon aldık, mikrofon denedik ama mikrofonda istediğimiz <laughs> performansı alamadık.
Ee, şimdi yalan konuşmaya da gerek yok. Yani her şey almış başını gidiyor. <coughs> Her şey çok pahalı arkadaşlar. Yani e, en uygun fiyata en güzel performansı elde edebilmek için tabi uğraştığımız için hani ucuz etinde yahnisi yenmez derler ya. Bizimkisi de o hesap oldu. Ee, biraz hani ondan dolayı sıkıntı yaşadık. Bakalım önümüzdeki günlerde bütün işlemi daha profesyonel hale getirip sabahtan akşama kadar günlük çiftlikte ne yapıyoruz? Yani ee, ya yemek içme konusunda paylaşımları çok sevmiyorum ama en azından hani köy ortamında bu işler nasıl oluyor? Neyle besleniyor bu insanlar? Ne yiyor? Yani e, sürekli keçiler içinde. Mesela ben eskiden öyle sanardım. Yani e, vatandaş hani küçük baş işiyle uğraşan, büyük baş işiyle uğraşan iyi derdim ya bunların maşallah evlerinde hiç etik, eksik olmaz. Çok şükür Rabbime şükürler olsun, öyle bir tabii ki de hani sıkıntı yaşamıyorsun hayvanların olduğu için ama e, çok ihtiyacın oldu mu, çok sıkıntıya girdi mi? Ya biz de illaki marketten alışveriş yapıyoruz. Sürekli hayvan kestiğimiz bir şey yok ama e, öğlenleyin otururken de hadi ya bugün hayvan keselim et yiyelim, yarın niye et yiyelim falan tarzında bir şey değil. Yani en fazla ne oluyor? Tavuklar yumurtlamış, fazla yumurtamız var, hadi yumurta yiyelim oluyor. <coughs> Ya köy ortamı işte. Bu, bu videoları böyle daha güzel, zengin hale getirmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Sizlere hem böyle belgesel tadında keçileri göstererek, işte ortamı göstererek. Ee, biliyorsunuz biz otuz yaşımızdan sonra kalktık YouTube'da böyle videolar çekmeye başladık. otuzdan da çoktuk aslında, otuz iki otuz üç yaşında başladık. Yani tam profesyonel manada bir şeyler yapmaya çalıştığımız. Ee, onun da eksiklikleri var. Tabii ki de daha erken yaşta başlamış olsak belki daha güzel şeyler yapabilirdik. Ya şimdi ben böyle konuşuyorum ama e, benden yaşı daha büyük olup kırk beş elli yaşında bu işlere başlayıp daha güzel yol kat eden abilerimiz, ablalarımız da var. Amenna. Ama hani e, herkesin yeteneği farklı şeylerde yani arkadaşlar. O yüzden hani bizim yeteneğimiz yok diye değil. Çok şükür o işi de üstesinden geldik, yaptık. Allah razı olsun, sizin desteklerinizle kanalımız büyüdü. Yani on kişiyle on beş kişiyle başladığımız kanalımız eşin dostun desteğiyle, YouTube ailemizin desteğiyle iki bin küsür kişiye ulaştık. Rabbime şükürler olsun. Yani bu ileride belki daha da fazla artacak. İnanın yani öyle durumlar var ki hatta şimdi videoyu sonlandırınca e, buradan selam olsun, Ömer Türkmen abim var, Hataylı. Çok merak ettim. Birkaç gündür hem ne yorum yapıyor. <laughs> Buradan ona selam olsun. Ne yorum yapıyor, ne arayıp görüşebiliyoruz. Mesela hani aile gibi olduk, arkadaş gibi olduk. Emin olun birbirimizi hiç canlı görmüşlüğümüz yok. Ya ama hani ben video çekmediğim zaman adam Allah razı olsun arıyor. Şükrü diyor, merak ettim, neredeyse otobüse atlayıp gelecektim diyor. Yani bu çocuğun başına bir hal mi geldi? Bu adam ne yaptı, ne etti diye diyor. Ya bu bundan güzel mutluluk mu var? Hiç kan bağının olmadığı insanlarla böyle mutluluk duyuyorsun. Geçenlerde mesela hani laf lafa açtık, konuşalım. Aldık Bartın'a buradan Resul abimize keçilerden işte e, istediği keçiler vardı, oğlaklar vardı. Onları götürdük. Allah razı olsun. Ailesine de buradan sonsuz teşekkür ederim. Kendisine de çok teşekkür ederim. Komşularına, oradaki muhtar abimize Allah razı olsun. Yani bizi öyle güzel karşıladılar ki sanki kendi akrabalarımızın olduğu köye gittik de bize orada öyle güzel bir karşılama. Yemekler olsun, içmekler olsun. Yani sohbet desen zaten onun tadı hiçbir şeye benzemez.
Yani bu nasıl oldu? Sizler sayesinde kanalımızı izleyerek, abone olarak sayımızın çoğalmasıyla oldu arkadaşlar. Yani bu bana ayrı bir mutluluk veriyor. Yani geçenlerde de söyledim. YouTube'dan bir şey kazanıyor musun? Abi ben sizleri kazandım. Daha ötesi mi var? <laughs> Çok şükür zaten para kazanacaksak keçiden, keçi sütünden kazanıyoruz. Allah bir bereket versin. Yani illaki oluşan imkandan da faydalanmak gerekir. Faydalanabiliriz. Onu demek istemiyorum ama yani burada farklı bir ortam oluştu. Yani şu anda sanki karşımdasınız da size böyle konuşuyor gibi böyle anlatıyorum. Belki etraftan komşular duyuyorsa bu deli ne yapıyor yine diyorlardır. <laughs> Köy yeri arkadaşlar, hani çok alışık olmadığından insanlar böyle farklı algılayanlar oluyor. Spiker gibi bu ne saydırıyor ne konuşuyor böyle diye. <laughs> Neyse lafı fazla uzatmayayım. Bugün böyle bir tatlı sohbet oldu. Tatlı böyle bir video olduğuna inanıyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bu arada yeri gelmişken yine ben videonun başına <laughs> söylemeyi unuttum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip kanalımızın büyümesi için bize destek verebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.